Emanet vatan. İsterse bir şehir ya da bir dağ köyde.
Gafir lena zunubena bifadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve erhamer rahimin. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, kainatın ve bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren, istediği zaman almak kudretine sahip olan Yüce Allah'ımız. Şu anda kapına geldik, yüce divanına durduk, bütün kötülükleri bir tarafa bıraktık. Bizleri yüce huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, aşr-ı şerifleri kabul eyle. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat iki cihan serveri Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa'nın temiz ruhu şeriflerine hediye eyledik, kabul eyle. Burada bulunan cemaatimizin ölmüşlerinin de ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim ve aşr-ı şeriflerden hasıl olan sevabı, bilhassa şu anda burada toplanmamıza vesile olan şehit öğretmenlerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Bizleri Müslüman olarak dünyaya getirdiğin gibi yine Müslüman olarak yaşamayı ve Müslüman olarak bu dünyayı terk etmeyi nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü şehit öğretmen.